Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere robot süpürgeniz çalışmıyor, hiçbir tepki vermiyorsa bu problemi nasıl çözersiniz bundan bahsedeceğim. Robot süpürgemiz çalıştırdıktan bir süre sonra kendi kendine birden çalışmamaya başladı. Sizin robot süpürgeniz de istasyondan ayrıldıktan bir süre sonra evin ortasında kalıp çalışmamaya başlayabilir. Ee, bugün sizlere bu sorunun nasıl çözüleceğinden bahsedeceğim. Biz sorunu çözdük. Sorunun çözümüne ilk önce şu yöntemleri deneyerek başlamanız daha uygun olur. Cihazı istasyondan ayırıp tekrardan istasyona koyun. Belki temas etmediği için şarjı bitmiş olabilir. Herhangi bir tepki vermiyorsa daha sonra güç tuşuna basılı tutun. Yine bir tepki vermiyorsa iki tuşa birlikte basılı tutun. Yine bir tepki vermedi diyelim. İstasyon ayrı, ayrıyken bile bu tuşlara basılı tutmayı deneyin. Bunların hiçbiri çözmüyorsa cihazınızı kapatıp açarak çözmeyi deneyeceğiz. Kapatıp açmak için bu cihazın üzerindeki güç tuşu herhangi bir tepki vermediği için sizde farklı cihazlar da olabilir. Herhangi bir tepki vermediği için cihazın pilini sökmek gerekiyor. Eğer garanti, devam eden bir garantiniz varsa cihazın pilini sökmek garanti dışı bırakır. Çünkü arkasında sekiz tane vida var. Ben bunları söktüm e, video uzamasın diye. Siz bunları eğer iki yıl garanti süreci devam ediyorsa garantiye göndermekle, yani buradaki ilk etapta servis süreçleriyle uğraşmak istemiyorsanız şarj istasyonundan ayırın veya şarj istasyonunun fişini çekin. Şarjın tamamen bitmesi belki iki gün sürebilir. Cihazın şarjın tamamen bitmesini bekleyin. Şarj tamamen bittikten sonra standa tekrardan takın. Ee, bu yöntemle garantisi devam eden cihazı belki bir şekilde çözebilirsiniz. Bu yöntemle çözen arkadaşlar olmuş. Süpürgenin ışıkları hiçbir şekilde yanmıyor, çalışmıyor. Veya süpürgeniz çevrim dışıysa e, hani bu iki tuş yardımıyla ya da sizin süpürgenizde farklı tuş kombinasyonları vardır. Bunlarla çözemezsiniz. Süpürgenin arka kısmını çevirelim. Tabi arka kısmını çevirmeden önce şuradaki toz haznesini çıkarmanızı öneririm. İçinde toz varsa sağa sola dökülmesin. Ben çıkarmıştım. Şu an çıkarmayacağım işlemleri daha önce yaptığım için. Daha sonra arkada şöyle bir kısım var. Bizim robot süpürgemiz Mop iki Pro Plus. Şu an kullanıyoruz. Farklı markalarda olabilir. Farklı marka tercih etmiş olabilirsiniz ama benzer problemle karşılaşabilirsiniz. Fırçayı söktüğünüz gibi geri takacaksınız. Daha önce takmadıysanız bu e, nasıl çıkardığına dikkat edin. Bir de şurada yan fırça var. Yan fırça biraz sert çıkıyor. Sağlam oturmuş oluyor çünkü buraya. Bir de muadil fırça aldım. Orijinal fırça da değil. Böyle abanarak çıkardık artık bir şekilde. Daha sonra arka kısmında cihazı kendimize doğru çevirdiğimiz zaman bir, iki, üç, dört tane alt tarafta, iki burada, iki de burada, sekiz vidamız var. sekiz vidayı ben daha önce söktüm. Evinizdeki herhangi bir tornavida söker. Yani ister şu ucu olsun, ister şöyle bir ucu olsun söküyor. Yıldız ucu olması yeterli. Şöyle yetmiş seksen liraya bir tane set almıştım daha önce Çin'den.
Ucuza. Onunla söktüm ben. Ee, bunun vidalarını söktükten sonra şurasını kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir pil var. Bu pili geliyorsunuz. Önce ben şuradan çıkardım tırnağım şey elimden. Ee, bu arada size söylemek istediğim birkaç nokta var. Bu pil şişmiş olabilir. Ee, orada dikkat edin. Şiştiyse servise gönderin. Çünkü robot süpürge patlama vakaları vesaire olabiliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Şurada bakın bir çentik var. Bu çentikten çıkartıyoruz bakın şöyle. Bir süre bekliyorsunuz. Robot süpürge kendini sıfırlıyor. Yani genelde elektronik cihazlar tamamen kapatıldığı zaman içindeki e, karttaki yazılım kendini sıfırlayıp fabrikasyon ayarlarına dönebilir cihaz. Yani fabrikasyon ayarlarına dediğim telefonda hani taralı alanlar muhtemelen gitmez. Hafızası bir belleği kalıyor. Ama bazı çalışma ayarları eskiye dönüyor. O yüzden bu şekilde biz e, cihazı kapatıp açarak birçok problemi çözeriz. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Bataryayı söküp taktıktan sonra tekrardan aynı çentikli yere aynı yeri gelecek şekilde takarsınız. Probleminiz çözülmüş olur. Eğer bununla uğraşmak istemiyorsanız zamanınız da varsa standtan ayırın. Tamamen şarjının bitmesini bekleyin. Bu da çözmezse garantiye gönderin garantiniz varsa. Çünkü bu pil e, söküp takma yöntemi her cihazda geçerli olmayabilir. Her zaman çözmeyebilir. O yüzden e, farklı bir nedenden kaynaklanıyorsa garanti dışına kalmasın. Çünkü vidaların söküldüğünü servis anlayacaktır. Yetkili servisten destek alabilirsiniz. Süpürge batarya ömrü pil pilin e, şarjı olma süresi de ömrünü doldurmuş olabilir. Örnek veriyorum, e, cihazınızın bataryasını söküp taktınız ama problem devam ediyor. İstasyondan ayrılıyor. Bir süre sonra e, tekrardan duruyorsa istasyondan ayrıldıktan sonra pili kapasitesi dolmuş olabilir. Yani pilin bir ömrü var çünkü bunların da. Bu pil ömrünü doldurmuş olabilir. Veyahut da e, pilin şarj olma sorunu olabilir. Tam şarj almıyordur belki. Standı falan kontrol edin. E, bunun yanında e, bu pilin aynısını bulup kendiniz de takabilirsiniz ama muadil olmamasına dikkat edin. Çünkü hani burada orijinalini alın, şişme vesaire olup evde yangına bile sebep olabilir. Hatta uzun süreli evden ayrıldığınız zaman bu pil istasyonu şarjdan çıkarmanızı da öneririm. Yani cihaz tamamen kapalı kalsın, şarj olmasın. Çünkü bazen kendiliğinden bunlar patlama durumlarını internette karşılaşmıştık. Aynı şekilde vidaları kaybetmeden takabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur.